Merhaba sevgili takipçilerim. Bugün sizlere kendi hayatımda da çok geç fark ettiğim bir konudan bahsetmek istiyorum. Siz de benim gibi geç fark etmiş, hatta fark bile etmemiş olabilirsiniz. Konumuz eleştiriye fazla açık olmak ve bunun dönüştüğü tuzak. Ben çocukluktan beri eleştiriyi hep doğal bir şey olarak kabul ettim. Çünkü ailem çok eleştirel bir yapıdaydı. Konu her ne olursa olsun ve ne kadar iyi olursa olsun yanlış yaptın, eksik yaptın, böyle olmaz cümleleri büyürken bizim standardımızdı. Bir noktadan sonra eleştiri benim için çok normal bir hal aldı. Ve bu yüzden biri bana ne söylerse söylesin hep onu kabullenmeye meyilli oldum. İşte tam da bu yüzden ilerleyen yaşlarda da eleştirel ve toksik insanlarla kendimi çevreledim. Çünkü alışkanlığım ve insanoğlu bilerek veya bilmeyerek alıştığı ortamı kendisi için yaratır. Birisi bana sen şöyle bir insansın dediğinde bunu sorgulamak yerine hemen kabul ederdim. Hatta öyle ki sen yalancısın bile dense evet belki öyleyim, üzerinde çalışırım diyebiliyordum. Oysa takdir edersiniz ki bu bir eleştiri değil, bir saldırı ifadesi. 45 yaşında bir gün iş arkadaşımın yanında benzer bir olay yaşandı. Birisi bana yine sen şöylesin dedi. Ben de her zamanki gibi tamam üzerinde çalışırım diye karşılık verdim. Ama o iş arkadaşımın yüzündeki şaşkınlığı gördüğümde o esnada yaşanmakta olan şeyin normal olmadığını anladım. Ne sen şöylesin denilen şey bendim, ne de bana söylenme şekli kabul edilebilir bir üslup. Oysa ben bana yöneltilen her şeyi otomatik olarak eleştiri adı altında kabul ediyordum. O günden sonra şunu öğrenmeye ve fark etmeye başladım. Bana eleştiri adı altında her söylenen şey doğru değil. Her eleştiri de sağlıklı değil. Bazen insanlar eleştiri adı altında sizi küçültüyor, kontrol ediyor, hatta manipüle ediyor. Ve siz buna alıştıysanız fark etmiyorsunuz bile. Bu durumu fark ettikten sonra kafamda geçmişten kalan pek çok sahneyi tekrar tekrar oynattım. Sırf söylenenleri açıklıkla kabul ettiğim için bana yapılan öyle büyük yanlışlar vardı ki bu videoyu da benim gibi insanlar için çekmeye karar verdim. Eğer siz de sürekli eleştiriyi kabul eden, kendini suçlu hisseden bir insansanız bir durun ve sorgulayın lütfen. Karşılaştığınız şey gerçekten bir eleştiri mi yoksa yıkıcı bir yargı mı? Hiçbirimiz kendi değerimizi başkalarının sözleriyle ölçmek zorunda değiliz. Peki sizde durum nasıl? Siz de kendinizi size aktarılan her şeyi kabul ediyorken yakalıyor musunuz? İçeriği beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Kanalım sadece 50 yaş üzerine yönelik bilgileri değil, 50 yaşında öğrenilmiş hayata yönelik bilgileri içerir.